İslam dininin temeli Yüce Allah'a kulluktur. Kulluğun selameti ise ilme dayanır. Oku emriyle başlayan bir dinin müntesibi olarak Allah'a nasıl kulluk edileceğini öğrenmek her Müslim'in asli vazifelerindendir. Suyun olmadığı durumlarda nasıl abdest alabiliriz? Namazı bozan unsurlar nelerdir? Kozmetik ürünler kullanılabilir mi? Kaza namazı kılınabilir mi? Hasta veya yaralanmış kişiler nasıl abdest alabilir? Seferilik hükmü hangi şartlarda başlar? Namaz kılınması yasak olan mekanlar nerelerdir? Gibi kulluğumuzu öğrenmede yolumuzu kolaylaştıracak olan soruların cevaplarını Halis Bayancuk hocamızın hazırlamış olduğu güncel bir içeriğe sahip olan Fıkhul Hadis, Sünnet İlmihali eserinde bulabilirsiniz.